Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde LaTeX'te şekillerle uğraşacağız. Bunun için öncelikle TeXstudio'yu açalım. Bu dersimizde şablondan devam edeceğiz arkadaşlar. Şablon kaynakça geldi. Şöyle kaynak yazılarımız, kodlarımız geldi arkadaşlar. Daha önce buna denklem eklemiştik. Çalıştıralım. Öncelikle arkadaşlar şurada bakın şekiller var. 3 tane şeklimiz var. Bunlar grafik olabilir. Şekil dediğimiz grafik olabilir, resim olabilir. Bunlardan bahsediyoruz. Bakın figür 1, sinüs ve kosinüs bu şekilde. Figür 2 var. Yıllara göre bir sayılardan bahsetmiş. Başka var mı? Tam bu kadarmış arkadaşlar. Öncelikle birinci resme gidelim. Bakın şurada şekil daha doğrusu. Go to source deyince bakın begin figürle başlıyor ve end figürle bitiyor. Sonra begin center demiş. Bunu ortalamış. End center'la kapatmış. Center'ı comment yaparsak en temelden gidiyoruz arkadaşlar. Bakın sola hizalı oldu. Bu şekilde. Kaldıralım commentleri. Geri aldım. Tekrar build edersek gördüğünüz gibi şekil ortalandı. Şeklin arkadaşlar bir caption özelliği var. Caption başlık demek. Sin and cosin demiş. İngilizce yazmış. Yanına ekleyelim.
Sinüs ve kosinüs. Amacımız burayı değiştirebildiğimizi göstermek. Yazdıklarımız çok anlamlı değil. Sin and kosinüs, sinüs ve kosinüs. Şöyle sildik bunları. Evet. Şimdi begin figure, end figure şekli başlattı ve kapattı. Center'la ortalama yapıyorduk. Caption başlık özelliğimiz. Label arkadaşlar, daha önce de söylemiştik. Bütün denklem, tablo, şekil, bölüm, alt bölüm, hemen hemen her şeyi label olarak, label kullanarak etiketliyoruz. Bakın burada da figürü fig diye kısaltmış. İki nokta üst üste. Daha sonra o şekle hangi ismi vermek istiyorsa o şekilde kullanmış. Burada sinüs and kosinüs sample demiş. Değiştirebilirsiniz. Burası tamamen size bağlı bir olay. Şurada bakın, asıl grafiği ekleyen, şekli ekleyen şey şu komut. Include graphics diye. Ve şurası da dosyamızın ismi. Sample_figure.png. Dosyamız bu arkadaşlar. Bu dosya peki nerede? Bizim klasörümüz, bakın adres çubuğuna bakarsak şurada bakın masa üstünde mat deneme LaTeX diye bir klasör var. Onun içerisine gidelim. Şöyle. Klasörü bulduk. Şuraya geldik. Bakın arkadaşlar. Şekiller burada. Sample figure PNG çift tıklayalım. Sample figure PNG resmin orijinali, şeklin orijinali burada. Buraya nasıl gidiyoruz? Sample figure PNG bu şekilde arkadaşlar. Şurada width eşittir 0.5 var. Width eşittir 0.5 demek genişliğin %50'sini alacaksınız. Şöyle arkadaşlar, şunu 0.3 yapayım. Bakın şuradaki column width dediği sütun genişliğinin %30'unu almış olduk. Bunu %10 yapalım.
Bu şekilde. Bir yaparsanız bu birebir %100 kullanacaktır demek. Şu şekilde arkadaşlar. Hatta şunu dışarı çıkarabiliriz. Bakın şu şekilde. 0.6 yapalım. Bakın bizim normalde Türkçe yazım kurallarına göre virgül olarak kullandığımız burada nokta şeklinde 0,6 değil 0.6 şeklinde. 0,7 yaparsak bu %70 oranında bunu küçültmüş oluyor. Yani 100 birimlik bir şeyi 70 birime küçültmüş oluyoruz. Orijinal neydi? Yani daha doğrusu ilk hali %50 idi. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilden bir tane daha ekleyebiliriz. Bakın begin figürün içerisine birden fazla resim ekleyebilirsiniz. Ya da her şekle. Bakın aynısından bir tane daha yaptık. Bakın bu şekilde. Büyüklüklerini azaltalım. Yan yana gelir mi bunlar? Evet, %40 olunca bunlar yan yana geldi. Aralarına boşluk bırakabilirsiniz. Ya da şöyle satır yapsak ne olacak? Bir bakalım. Bir alt satıra geçer mi? Evet, burada da bir alt satıra geçirmek istiyorsanız grafikler arasında yine bölü bölü kullanabilirsiniz. Kullanamadık mı? Şöyle bir bakalım. Tamam, bunu kullanamıyoruz. Şöyle keselim. Arkadaşlar büyüklüklerini değiştirelim. Biri %30 olsun. Biri %50 olsun. Bakın bu şekilde yapabiliyoruz. Bunun dışında bunu ayrı bir şekil olarak ekleyebiliriz. Komple hepsini kopyalayalım. Şöyle yapıştırdık. Bakın burada label kullanımında daha önce de bahsetmiştik.
Bir dokümanda label'lar farklı olması lazım. Sinüs kosinüs burada hani diğer diye bir etiket yaptık. Bakın şunu tek yapalım. Sinüs kosinüs diğer şekil diyelim. Şöyle bir caption'ımız olsun. Çalıştıralım. Elimizdeki resimden devam ettik arkadaşlar. Bakın figür 3.2 sinüs ve kosinüs diğer şekil. Başlığı bu şekilde. Diğeri neydi? Figür 3.1 sinüs ve kosinüs dedik. Bir tanesi %30, diğeri de %50 şeklinde. Arkadaşlar begin figure, end figure, begin center, end center, label, caption, include graphics bu şekilde. Bakın şurada include graphics'te arkadaşlar köşeli parantez içerisi, daha önce demiştik köşeli parantezler seçimliktir. Burada column width dedi. Bunun yerine bunun sadece büyüklüğünü, küçüklüğünü santimetre cinsinden, inç cinsinden ya da yükseklik olarak her türlü bunun büyüklüğünü, boyutunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu şekli değiştirebiliriz. Tabi normalde biz şöyle şeklin ismi sample figure.png. Bu şablonda bakın şöyle figures diye bir klasör ayarlanmış ve bunun içerisine attığımız resimler, tabi resim derken JPG, PNG, PDF bunların hepsi resim formatı olabiliyor arkadaşlar. Burada gösterilebiliyor. Eklemek istediğiniz resimler öncelikle bu figures klasörüne kopyalanıyor. Daha sonra şurada ismini değiştirseniz, bir tane örnek yapalım. Şöyle. Kendi fotoğraflarımızdan bir ekleme yapalım. Şu olsun. Kopyala dedim. Kopyala. Şuraya yapıştıralım. İsmini bile değişmeye gerek yok arkadaşlar. Şu şekilde. Şunun ismini aldım.
Bakın hatta şuradakini değişeyim. Üst taraftaki img 2260.jpeg resmimiz şu resim. Evet. Şu şekilde ekleyebildik gördüğünüz gibi. Alttakine de başka bir şey ekleyelim arkadaşlar. Şunu aldık mı kopyala diyelim. Bunu da buraya atalım. Bunun ismi de şöyle kopyaladık. Bunu da alttaki resme yapıştırdık onu. Bakın bu şekilde büyüklüğünü daha önce dediğimiz gibi şuradan ayarlayabiliriz. %80 yaptım. Evet. Bu şekilde yeni bir resim, grafik, şekil ne ayarlamak isterseniz buradan yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şurada begin figure dedikten sonra şurada köşeli parantez içerisinde H, T, B, P gibi harfler var. Bu harfler şu şekilde: T, top yani en üstte, sayfanın en üstünde, B bottom sayfanın en altında. H dediği de yanılmıyorsam işte nereye eklemişsek orada kalsın gibisinden. Eklenen grafiklerin ya da resimlerin sayfanın üstünde altında bir yerde olmasını sağlıyor arkadaşlar. Büyüklüğüne ya da küçüklüğüne göre. Arkadaşlar %80 olarak büyüttüğümüz zaman şu şekilde gözükebiliyor.